Ulu Önder Atatürk'ün biz çocuklara emanet ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın tam tamına 100. Yıl dönümünü kutluyoruz. Evlerimizde mesafeli dursak da kalplerimiz bir. Bayramımızı bu senede evlerimizden coşku ile kutlayacağız. Bugünü bizlere armağan ettiğin için teşekkürler atam. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Çocuk demek ışık demek, renk demek, gelecek demek, çocuk demek tohum demek, fidan demek gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım, 23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
23 Nisan, bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülkeye uyacak yine biziz çocuklar. 23 Nisanların zevki çok fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türküz, ne mutlu bize. Bu bayram kutlu bize. Sevininiz çocuklar. Arkadaşlar, herkese 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş her yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk.